Başakşehir, Kayaşehir, Bahçeşehir, her geçen gün yeni siteler, yollar, hastaneler yükseliyor. İstanbul Havalimanı'nın hemen yanı başında, üçü Başakşehir'den, on ikisi Arnavutköy'e bağlı tam on beş mahalleyi kapsayan büyük bir alanı rezerv yapı alanı ilan ediyor. Ama bu sıradan bir imar planı değil. Bu alanın tam ortasından İstanbul'un yeni boğazı geçiyor. Kanal İstanbul. Üzerinden köprüler geçiyor, altından tüneller ve metro hatları uzanıyor. Dört bir yanı hızlı yollarla çevrili, ulaşım merkezinde yepyeni bir şehir yükseliyor. Bu şehrin adı Yenişehir. Ve öyle bir şehir ki modern mimarisiyle, altyapısıyla, planlamasıyla Dubai, Singapur'u aratmıyor. İstanbul'un kalbinde yepyeni bir hayat başlıyor. Adım adım yükselen bu büyük projenin tam zamanı. Çünkü Yenişehir sadece bir şehir değil, geleceğin İstanbul'u.
Cebeci Tüneli'nden gelen e, yol Başakşehir ve Kayaşehir'in üzerinden geçiyor. Sonra bu iki yüz metre yükseklikteki köprüye bağlanıyor. Sonra buradan bakın devam ediyor. Gerçekten çok yüksek bu arada köprü. Sonra devam ediyor. Yine Bahçeşehir'den gelen bir yolla birleşip nereye gidiyor? İstanbul Havalimanı'na gidiyor. Bu köprü tam iki yüz metre yüksekliğinde ve bin altı yüz on sekiz metre uzunluğunda devasa yükseklikteki bir köprü. Ve elli iki metre eninde hemen hemen, yani muhteşem devasa büyüklükteki bir köprü. Ve gördüğünüz üzere çok hızlı bir şekilde inşaatlar devam ediyor. iki bin yirmi altının sonunda bitmesi planlanıyor bu köprünün.